Arkadaşlar ben Battal Bilgi.
Çok mu yakın oldu lan?
Aa, oha bayağı yakın gösteriyor kanka.
Dur.
Biraz uzaklaştı.
Dur lan. Ha.
Dur, hayır hayır öyle bakayım. Ben Battal. Evet arkadaşlar, bugün birlikte <laughs>
Ben Battal.
Tamam, video başladı.
ben senin yerine
<laughs>
Keseyim mi?
şey yapıyorum. Evet arkadaşlar,
Yok, başlama bak.
Bak şuradan başla.
bugün Battal'la birlikte Smoothie Challenge yap.
Hadi oğlum, çok o kadar yer yok.
Ya bekle. Dur, başlatma oğlum. Splash Bros kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir.
Ben Battal.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Smoothie Challenge yapacağız. Burada malzemelerimizin hepsini topladık. Şu an <laughs> ne oldu? Unuttum. <laughs> Splash Bros kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir.
Ben Battal.
Yılmaz Morgül hastasıyız dedi. Dedi. Hayır, bildim. Yılmaz Morgül. Splash Bros kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir.
Ben Battal.
Splash Bros kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir.
<laughs> Ben Battal.
Batoş mu diyor?
Anneciğim dedi ya bana seslenmedi ya, ama ayıptır ya.
Bak böyle.
Mesela ayarlarsın biliyor musun yapmasın.
Yani oğlum birleştireceğiz zaten yani.
Bir de altın müzik hocama kadar bir de altın müzik koyarsın.
Biliyorum biliyorum. Çok ince bir müzik koyarım.
Yani.
Kısık sesli. Şunun ben tadına bakmak istiyorum ya.
Bunu yemek misin hemen?
Splash Bros kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir.
Ben Battal.
Evet arkadaşlar, bugün yanımda Battal var. Battal'la birlikte Smoothie Challenge yapacağız. Şimdi hemen başlayalım. Ve malzemelerimizi sayalım. Bizim burada bir şalgam suyumuz var. Acı sosumuz var. Böğürtlen sosumuz var. Jelibon var. Yoğurt var. Puding var ve burada fıstık ezmesi var. Battal'ın yanında da
Bende de süt, bebek maması, Nescafe, bal, ayran, ketçap bir de gazoz var.
evet, ketçap, pardon, ay, konuşamadım. Gazozla sütü en son kullanacağız.
Gazoz da sütü.
Onları o yüzden şöyle ayıralım hani tatlandırmak için.
Aynen.
Şimdi istiyorsan taş kağıt makasla başlayalım.
1, 2, 3. Tamam, sen İyi, tamam.
<laughs> Sen çekiyorsun oğlum. Evet, şimdi Battal çekiyor. Karıştır biraz. <laughs>
अरे चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे, चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे। आने वाली कब आएगी कोई ते बता।